Kuyum Haber'den herkese merhaba. 2026 geliyor. 2026'da sektörümüze yönelik denetimler daha da artacak gibi gözüküyor. Pek çok yeni uygulama geliyor. Pek çok yeni her gün gelişmelerle birlikte sektörümüz, kuyumcu esnaflarımız özellikle muhatap oluyorlar. Tabii çok dikkat etmek gereken, çok dikkatli olması gereken konular var esnaflarımızın. Ama tabii ki tüm bunları sizin takip etmeniz zor olabilir. İşte bu hizmeti size veren profesyonel bir şirket var. Sarraf Pro hem finansal yönetimi hem yine pek çok belgenin takibini yapabiliyor Sarraf Pro. Peki ne gibi yenilikler var Sarraf Pro bünyesinde? Ne gibi uyarılar yapmamız gerek size? Nelere dikkat etmeniz gerek? Tüm konularıyla konuşacağız, ayrıntılarıyla. Sarraf Pro yazılım sorumlusu Sayın Murat Duran yayın konuğumuz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Tabii özellikle MASAK denetimleriyle ilgili uyarmıştık.
Evet.
Denetimler sıklaşacak çünkü 2026'da daha da.
Evet, bayağı, evet.
Efendim yeni dönemde, yeni yılda var mı farklı konular, esnaflarımızın dikkat etmesi gereken neler var?
Tabii ki. Bir öncekinde zaten masa sayenizde anlatmıştık bol bol. Şimdi bu yıl aslında biraz daha şeye özen gösteriyorlar. Doğru fatura kesmeye. Yani muhteviyat diye bir şey çıkardılar mesela. Muhteviyatı belli olmayan fatura ya da işte kestiğiniz faturanın 24 ayar has ya da 22 ayar kestiğimizde bunun açıklaması da isteniyor artık. Ya burada mümkünse barkoduyla veya tam tanımıyla düzgün bir şekilde açıklamamız isteniyor. Biz burada tabii bu muhteviyat güncellemesi ayın birinde çıkan bir taslakla çıktı. Orada biz gerekli güncellemelerimizi yaptık. Yine NACE kodumuz değişiyor. Orada 805 olarak kestiğimiz matrah kodumuzu 1001 olarak güncellenecek yüksek ihtimalle. Bunların takibini yapıyoruz. 2026'da bunlar gelecek. Aynı zamanda e-gider pusulamız bekleniyordu uzun zamandır. E-gider pusulası 23'ünde yayınlandı taslağı. Yine yılbaşına yetişecek. Onlar da e-gider pusulası zahmetinden de kurtulmuş olacağız. O çünkü ciddi bir zahmetti. Yani yolladığımız paraları tek tek elle yazılıyordu. Tabii Sarraf Pro'da bunun çıktısı alınıyordu ama elle yazılan gider pusulası tamamen kalkıyor. Artık e-fatura gibi e-gider pusulası da 2026'da gelmiş olacak. Haricinde de mümkün olduğunca işte GİB'in yayınladığı ya da işte MASAK'ın yayınladığı uyum için yayınlanan, biliyorsunuz gri liste olayından dolayı bayağı özen gösteriliyor buraya. Mümkün olduğunca takip edip güncellememizi atıyoruz. Sık sık da güncelleme atıyoruz tabii.
Hı hı. Efendim şimdi Sarraf Pro olarak tabii yine bir genel tanım da yapalım. Ne gibi kuyumcularımızın işlerini kolaylaştıracak, ne gibi onlara hizmetler sunuyorsunuz diğer alanlarda da? Yani yeniden bir hiç belki ilk kez bizim yayınımızı izleyecek olanlar olur.
Evet.
Kafalarında bir resim oluşsun diye soruyorum.
Şöyle aslında bir sene öncesine kadar bir kategori yoktu bizim gireceğimiz sektörde. Yani bizim sektörde bize ait bir kategori yoktu.
Çünkü gelen para başka bir hesaptan bakılıyordu ya da mobil uygulamalardan bakılıyordu. Fatura başka bir uygulamadan kesiliyordu. Yine muhasebecilerin tuttuğu envanter başka bir şeydi, gider pusulası da başka bir şeydi. Biz burada aslında tümleşik bir mali yönetim sistemi yaptık diyebiliriz. Biz burada gelen paranın da güvenliğini sağlıyoruz. Parayı yollayan kişinin de kayıp kişi mi dahi onu da sorguluyoruz. Yani ben size para yolladım, daha önce bir kayıp başvurusu yapmış mıyım ya da bilincim yerinde mi size yollarken bunun dahi sorgusunu yapıyoruz. Devamında yine asıl işimiz olan fatura ve gider pusulasını hazırlıyoruz. Yine bu bir önceki uyum sorunundan dolayı müşterilerin size hesabınıza para yollayan bütün müşterilerin kimlik kartını açıyoruz. Yani cari kartını açıyoruz. Ve daha önce yolladığı paralar veya kendi içinizde, işletme içinde kuyumcular kendi sicillerini tutabiliyorlar. Yani örneğin bir sabit bir kişiden ödeme geliyor ve daha önce bize sahte altın satmaya çalıştı diyelim. Onun sicilini tutup ona satış yapılmasını engelliyorlar mesela. Bunların tamamı da yine bir toplulukta oluşturulabiliyor ya da kendileri de yapabiliyor. Bunun da bir tanım aslında fatura kesme programı da değil ya da sicil sorgulama programı gibi değil de biz bunun genel olarak tanımını ara ara finansal yönetim, ara ara işte mali yönetim gibi tanımlıyoruz. Sektör artık adına ne derse o şekilde devam edeceğiz.
Hı hı. Şimdi söylediğiniz konular aslında başlık başlık çok önemli.
Çok önemli, evet.
Çünkü burada en ufak bir mesela MASAK'la ilgili biliyoruz. En ufak bir böyle hatada bile cezalar, ciddi cezalar gelebiliyor.
Evet.
Profesyonel yardım almaları onlara tabii ki bu riskleri ortadan kaldırıyor mu?
Tabii ki, tabii ki. Yani biz sadece adını MASAK diyoruz ama biz orada kayıp kişileri bile sorguluyoruz yani. Alt tarafta altlığı onun dolu bizim tarafta.
Hı hı.
Yani normalde sadece MASAK sorgusu yapılıp bitirir, bizde öyle değil.
Yani
Biz tamamen 300 yani ticaret yapılabilecek bütün ülkelerin veri tabanını da tutuyoruz kendi içimizde. Dediğim gibi, demin söylediğim gibi kayıp, daha önce kayıp başvurusu yapıldıysa onun bile sorgusunu getiriyoruz.
hı hı.
Zaten bir önceki konuda söylemiştik, PEP listesini çekmiştik mesela siyasi kimlikleri.
Evet.
Onları da dahil hepsini takip ediyoruz biz orada.
Yani kişinin ticaret yaptığı kişilerin bir anlamda hani doğru kişi mi?
Evet. Doğru kişi mi? Parası geri gidecek mi? Yani bu para sizden geri iade olacak mı? Onları sorguluyoruz.
Hepsini sorguluyorsunuz.
Evet.
Peki size nasıl ulaşabilirler? Nasıl sizden bilgi alabilirler? Onu da yine bir kez daha anlatalım.
Biz fuarlara katılıyoruz. Yine internet sitemiz üstünden sarraf.pro üzerinden ulaşabilirler. İletişim numaralarımızı da yine paylaşabilirseniz oradan da ulaşabilirler.
Oradan yine belirtelim alta, haberimizin altına iletişim bilgilerinizi verelim.
Evet. Evet.
Son olarak da İstanbul Jewelry Show'dayız.
Evet.
Organizasyonu değerlendirmenizi rica edeceğim. Nasıl bir organizasyon geride kaldı?
Güzel, çok güzel. Yani biz ilk defa makinecilerin içinde yer aldık. Gayet güzeldi. Yani bir önceki fuardan da güzel diyebiliriz bizim için.
Hı Makine holündesiniz.
Evet.
Herkesi tabii ki daha fuarımızın bitmesine var.
2 gün var daha.
2 gün var. Herkesi de bekliyoruz.
Bekleriz. Tabii ki.
Özellikle Sarraf Pro'nun standına gelip bilgi alabilirsiniz.
Bekleriz.
Söylediğimiz gibi tabii ki her geçen gün hem denetimler artıyor sektörümüze yönelik. Dikkat etmeniz gereken pek çok farklı farklı alanlar oluşuyor. Tek başına bunu takip etmek, bu bilgileri takip etmek, bu belgeleri oluşturmak kolay değil. İşte bu konuda profesyonel yardım almanız sizin için çok büyük kolaylık olacaktır. Sarraf Pro da bu konuda en büyük yardımcılarınızdan biri. Bir kez daha Sarraf Pro yazılım sorumlusu Sayın Murat Duran'a teşekkür ediyoruz verdiği bilgiler için. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.